بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصطاق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر المحمد وَالشَّرَّ الْأُمُورَ الْمُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ مُحْدَثَاتٍ بِدْعَاتٍ وَكُلَّ بِدْعَاتٍ ضَلَالَةٌ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ dalaletin fil nar sadaka rasulullah fi ma qala wa kama qala Allahu fi kitab al kerim bismillahir rahmanir rahim wal asr in al insana la fi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr sadaka Allahu al alim al azim evet kardeşlerim Allahu teala nasip ederse bugünkü ders konumuz e, malumunuz. geçen haftalarda Mustafa Öztürk'ün kalem suresi 13. ayet-i kerime ile alakalı bir videosuna ben şahit oldum ki bütün Müslüman kardeşlerimiz şahit olmuş. Bu insan Allah, Allah'ın Resulü Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ı yeri gelince kendi hevasına, nefretine veya kinine estaizu billah düşmanlığının bir neticesi olarak bazı ayetlerin anlamlarını değiştirdiğini hatta Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın sümme, sümme aşa, Mekke müşriklerine işte Velid bin Muhire, As bin Mu'ile, Ebu Cehil ve bazılarına işte kel, fodul veya piç ifadelerini kullandığını iddia ediyor. Sümme aşa Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselamın Allahu Teala'nın vahisini kendi hevasına, kendi nefsine göre, kendi kızgınlık nefkesine göre bazı yerlerde ayetlere farklı anlamlar verdiğini, ayetleri tahrif ettiğini iddia ediyor ki biz bunun alakalı kısa ve öz olarak da olsa bu insana bir cevap vermek istiyoruz. Nereden vermek istiyoruz? Gene kendisinin güya ilahiyatçı Profesör Doktor Mustafa Öztürk dün işte Kur'an alanında profesör olduğu alanda ilim sahibi olduğu güya o alanda masterını, yüksek lisansını yaptığını iddia ediyor. Biz de ona aynı keza Allahu Teala'nın kelamından Kur'an-ı Kerim'de ona bazı cevaplar, bazı uyarılar hatta aslında Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala onlara kendi lisanlarıyla cevap veriyor. Ayet-i Kerime'yi baştan şöyle bir şey söyleyeyim. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışan Profesör Doktor Mustafa Öztürk, Kur'an-ı Kerim'in içinde küfür kelimeleri olduğunu öne sürüp bu kelam Allah'ın kelamı olabilir mi diye sordu. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam canı yandığı için bunu bazı eklemelerde bulunabileceğini iddia etmiş. Ortalık bunun yüzünden baya karıştığını ben biliyorum. Hatta kendisinin istifa ettiğini ee, ve aslında ben şuna da inanıyorum, bu tarz insanlar yani istiyorsanız e, Mustafa İslamoğlu olsun, Mustafa Öztürk olsun, Mehmet Okuyan olsun, Abdülaziz Bayındır olsun, Dalaman olsun ve buna benzeyen işte e, genelde kendisini macile atfeden, işte indirilen vahiye tabi olduğunu söyleyen, işte uydurulan dine karşı olduğunu söyleyen, her fırsatta önce Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öğrencilerine, sahabeye, onun arkasından da Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tabi zamanla değiştikleri ve inançlarındaki gerçekler ve hakikatler bir şekilde su üstüne çıkınca da Allah'ın kitabını sorgulamaya Allahu Teala'nın vahisinin tahrif olduğunu aslında bunlar gerçekten Kur'an'a da inanan insanlar olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Allahu Teala'ya iman eden ve gerçekten teslim olan mümin olan insanlar olsalardı Öncelikle Allahu Teala o peygamber aleyhissalatu vesselam'a itaat emreden 200 ayet kelimeyi görmemezlikten gelmez. Muhkem olan ayetlerde peygamber aleyhissalatu vesselam helal ve haram koyma konusundaki hükmünü göz önüne bulundurur, ona riayet ederlerdi. Ama Kur'an zaten onlara çok güzel tarif tarifler, çok güzel anlamlar yüklüyor. Hatta işte Mustafa Öztürk'ün profesör dediğimiz, dünyevi profesör dediğimiz ama ilmi olarak eksik ve olan Mustafa Öztürk'ün Utulim ba'de zalika zanim ayetinin estaizu Allahu Teala bu ayet-i kerimedeki <laughs> zannimden kast olunan eee bin piç dediğini iddia eder ki anlam itibariyle de baktığımız zaman zorba, saygısız, sonra da kulağı kesik olan yani razilliği, marifet ve meslek haline getiren Kulağı asık ve bu tiplerin peşinden giden anlamında kullanıldığı için yani aslında çirkin bir ahlak sahibi, zorba bir yapısı olan bir insan olarak tarif ediliyor. Ve biz de doğal olarak bu meseleye baktığımızda görüyoruz ki söz konusu videoda kendisi şöyle diyor. Kur'an 23 senede Velid bin aşağı, As bin Mu'in yukarı diye bütün kadrajını Hicaz, Taif, Medine'ye sıkıştırmış. İnsanlar son söyleyeceği sözü çap ortada. 3-4 lauk müşrik ve o müşriye Kur'an öyle küfürler var ki hem kel diyor, hem fodul diyor, hem piç ifadelerini kullanıyor. O Allah'ın dili olabilir mi? İnsan dili olamaz mı? Olabilir diyerek aslında vahiyye inanmadığını, Allahu Teala'nın dininin Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tarafından uydurulduğunu iddia ediyor. Ve aynı keza diyor ki canı yani yanmış canı feverandır olabilir. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı çok hakaret ettikleri için, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı çok aşağıladıkları için, Nebi aleyhissalatü vesselam bu neticesine kızgınlıkla Allahu u Teala'nın vahisini tahrif etmiş olabileceğini iddia ediyor. Ki estaizu billah biz bu sözden ve bu söylemlerden de teberri ediyor. Çünkü bu, bu vahiyin Allahu Teala'nın vahisi olduğunu, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'den nice ayet kerimede bunu açık ve net olarak dile getiriyor. Ve biz baktığımız zaman, Utul min ba'de zalika zanim ayetinde de zorba, soyu kesikten kas olunan yani kaba, soysuz, zorba veya kof veya haşim veya merhametsiz veya gerçekten kötülüğe ve şerreye kendini bir meslek haline getirmiş olan anlamında da kullandığını biliyoruz. Onun için özellikle Bakara Suresi ilk on ayet-i kerimede Allah-u Teala müminlerin vasıflarını verdiği gibi bu tarz işte kendilerine kendilerine tarihselcilik adını veren işte İslam'ı Tevrat'la, Zebur'la, İncil'le kıyas edip sonra Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ne'ûzü billah, este'ûzü billah biz bunların sözlerinden istiğfar ederek diyoruz ki bu insan diyor ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kalktı Tevrat'tan, İncil'den ve İsrailiyat olan Yahudilerin hikayelerini, rivayetlerini alıp ne yaptı? Kur'an'a yerleştirerek sanki Allahu Teala vahisiymiş gibi insanlara aktardığını iddia ediyor ki biz bu sözünden de teberri ediyoruz. Allahu Teala ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Elif Lam, mim. Zalikel kitabul raybe fi muttaqin. Bu kendisine şüphe olmayan bir kitaptır. Yani Allahu Teala tarafından gönderilmiş, kendisinde en ufak bir zafiyet, en ufak bir eksiklik ve noksanlık bulunmayan bir kitaptır. Allah'a karşı gelmekten ve gerçek anlamda sakınanlar için bir yol gösterici, onlara hidayet kaplarını açan bir kitap olduğunu Allahu Teala söylüyor. Sonra Rabbül Alemin ayet-i kerimede birkaç ayeti dillendiriyor ve burada gerçekten o kitaba iman edenlerin vasıf ve niteliklerini veriyor. Önceliğine, öncelikle اَلَّذ۪ينَ bil بِالْغَيْبِ gayb. Onlar gaybe iman eder. Sonuçta bizim Müslümanız. Allah'a ve Resulüne iman etmiş insanlarız. Ve biz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı görmedik. Biz Rabbimizden bir meleğin de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy getirdiğini de görmedik. Ama gene biz buna kanaat ve iman ediyoruz ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gelen vahiy, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan önce Hz. Musa Aleyhisselam'a, Hz. Davud Aleyhisselam'a, Hz. İsa Aleyhisselam'a gelen vahiyin tekrarı ve devamı, Kur'an önce gelen kitapların tamamlayıcısı, bütünleyicisi ve elbette ki aynı konuları kapsaması, aynı meseleleri dile getirmesi onun doğal hali, doğal, doğal durumudur. Aynı keza dikkat ederseniz bu insan yani evrensel olan bir kitabın aslında tamamen işte efendim Taif Medine ve Hicaz bölgesinde Mekke Medine ve Taif arasında sıkıştığını bütünüyle Kur'an'ın bütün enerjisini Muğire, e, Velid bin Muğire, As bin Vahile, Ebu Cehile, Ebu Sufyan'a buna benzeyenlerine verdiğini ve bunlara hakaret ettiğini, Nebi Aleyhisselatü Vesselam mutla alakalı bazı peygamberin haddini aşan, peygambere haddini aşan söylemlerde bulunmuş ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu vahiy ile oynadığını iddia ediyor. Aslında Kur'an-ı Kerim'de bak okuyacağımız ayet-i kerimelerde iman edenlerin vasfından sonra Mustafa Öztürk'ün vasıfları ve niteliklerinde verildiğini görüyoruz. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبُ وَيُقِمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَضَقْنَهُمْ يُنْفِقُونَ Onlar gaybe inanırlar. Ki bizim iman ettiğimiz gibi namazlarını dost doğru kılar, kendilerine rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda harcarlar. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِلَا اَخِرَتِهُمْ يُقِنُونَ onlar sana indirilene de senden önce indirilene de inanır, iman eder. Onu en ufak bir şekilde ne yapmazlar? Profesör, doktor, Öztürk'ün kalkıp Allahu Teala vahisini irdelediği gibi onu bir ca, bir cahil lisana cahil bir e, söyleme getirmeye çalıştığı gibi değil gerçek anlamda iman ile müminlerin inandıklarını ahirete de kesin olarak inanır ona göre hareket ettiklerini söyler ve ulaike ala hudde min rabbihim ulaike humul muflihun işte onlar Rablerinden gelen bir doğru yol üzerine ve kurtuluşa erenler de işte onlardır diyor. Ondan sonra Allahu Teala böyle kendisine tarihselcilik, mealcilik veya işte hak vahinin takipçileri olarak tarif eden ama aslında gerçekten kalplerinde Abdullah İbni Selül'ün mantığı ve imanı bulunan her fırsatta Ebu Cehil gibi Velid bin Mughire gibi, As bin Mu'il gibi İslam'a saldıran ve Allahu Teala'nın vahisini itibarsızlaştırmaya çalışan, bundan öste öz, Yaşar Nuri Öztürk gibi, Mustafa Öztürk gibi veya işte Mustafa İslamoğlu gibi şianın defşirmeleri, trojanları veya işte efendim değişik kafirlerin Thomas Charlie'nin gibi böyle Kur'an üzerinden, Tevrat ve İncil üzerinden, tarihselcilik üzerinden bütün vahiyleri itibarsızlaştırmaya çalışan oryantalistlere hizmet edenlerle alakalı da o şöyle buyuruyor Rabbül Alemin. اِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ اَاَنْذَرْتَهُمْ اَمْ لَمْ تُنْزِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ Küfre sapanlara gelince onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Asla vasla iman etmez. Asla hidayete ve hakka yönelmezler diyor. Çünkü Allahu Teala sebebi onların nefretleri aslında bugün gördüğümüz tarihselcilik adı altında ilahiyat profesörleri olan veya diyanet içerisinde fetva kurullarında yer alan ama kalplerinde deizm ve dinsizlik bulunan, Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hiçbir sevgi beslemeyen, her fırsatta nefretlerini ve kinlerini ortaya koyan profesör, <laughs> doktor Mustafa Öztürk gibileri ne yapıyorlar? Aslında kalplerinde bir maraz, bir hastalık, bir nefret ve bir kin vardır. Bunu da ortaya koymadan mankurt gibi, trojan gibi veya bir virüs gibi bu ümmetin damarlarına sirayet ederek Müslümanları ve İslam'ı içeriden yıkma, onu itibarsızlaştırma, gençlerin ve yeni neslin önünde bu İslam hukukunu atar, umar etme, onu avam lisanına avam diline kadar indirip de insanların bu dine, bu kitaba bir saygı duymamasını sağlamaya yönelik fikirleriyle alakalı olarak Allahu Teala şöyle diyor. Khatamallahu ala kulubihim ala ala diyor. Allah onların kimlerin bu tarihselcilik ve macilik adı altında gerçek vahiye, Nebi Aleyhi Salatü Vesselam sünnetine ve İslam'ın aslı olan, İslam'ın devletsel olan, şeriatsel hukukuna karşı gelip her fırsatta ya Şia yardakçılık yapan, ya Avrupa'daki oryantalistlere hizmet edenlerin e, onların iman anlayışı, onların teslimiyet anlayışı aslında dilleriyle Müslüman gibi gözükse bile kalplerindeki küfürlerini bir gün mutlaka sızdırdıklarını, ortaya koyduklarını söylüyor. Ve ayet-i kerimede Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözleri üzerinde de bir perde vardır. Onlar için büyük bir azabın olduğunu sebebi. Ve minen nase men yekulu amene billahi ve bil yevmil ahir ve ma bi mu'minin diyor. İnsanlardan işte Mustafa Öztürk gibileri inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret güne inandık diyenler de vardır diyor Allahu Teala. Böyle insanların da olduğunu. Aslında bu insanlar inanmıyor. Bu insanların bu dine, bu İslam'a hiçbir saygısı, hiçbir sevgileri yok. Sadece yeri gelince bunlar bir bomba, bir C4 gibi bu İslam'ı yozlaştıracak, insanların zihinlerinde, akıllarında bu dine zarar verecek darbeleri vurmaları için bu hainler bu İslam ümmeti içerisinde ya profesör yapılmış, ya ilahiyatçı yapılmış, ya yazar yapılmış, ya çizer yapılmış. Önce İslam'ı savunmuş Yeri gelince de İslam'ın temellerine, sünnete, gayri mutlu saldırarak sonra Allahu u Teala'nın ayetlerini sorgulayarak sonra macirik üzerinden ayetlerin manasını bilmeden ve hükmünü hukukuna vakıf olmadan sadece yüzeysel bir mantıksal dille ne yapıp Allah'ın ayetlerini sorgulayıp onları tahrife kalktıklarını biliyoruz. Zaten adamın bu zatın son söylediği çok da böyle basite alınacak bir değil. Utulun ba'de zalike Zenim dedi ki ayet kelimede utulim ba'de zalika işte Allahu Teala zorba saygısız sonra da kulağa kesik razilli bir marifet meslek haline getiren vahyinin tevhidin hakkın önünde duran yani softa kaba insafsız, merhametsiz, düşmanvari, taassuplu, cehaletin babaları olan ama kedilerini böyle ilmin zivesinde gören kimseler olarak tarif ettiği ayetten zenim kelimesinden alıp da bu adam ne çıkarmış? Evet. Sümme maşallah Kur'an-ı Kerim'de Ve'id evet. bin mugire, as bin Mu'il ile alakalı evet. onlar piştir. üç 5 lauk müşrik diyerek Allah-u Teala'nın vahisini indirgemekle kalmamış bir de gizli bir şekilde kendi küfrünü ve kendi küfrünü ortaya koymuş. Bir de orada Peygamber ve vesselam'a iftira atarak ne diyor? Diyor ki Muhammed ve vesselam vahyi tahrif etti. ve vesselam Allahu Teala'nın gönderdiği vahiyi öfkesi ve sinirli, sinirine yenilerek içine küfürler müfürler yerleştirdi ki bunu gerçekten bugüne kadar batının oryantalistleri bile cesaret edip söylemediği halde kendini İslam'a Müslümanlığa mal eden profesör ve ilahiyatçı ve bugün binlerce imam yetiştiren, müftü yetiştiren adamlar ortalıkta din düşmanlığı yapmaktadır. Yuhadinullah yuhadunallaha vel-ladina ve ma yahda'un illa enfusuhum ma diyor. Bunlar Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. Oysa sadece kendilerini aldatırlar da bunun farkında değillerdir diyor Allahu Teala. Aslında bu tarz insanlar kendini İslam'a nispet ederek, dine nispet ederek, arada da İslam'ı atarak İslam'ı itibarsızlaştırmaya çalışarak yeni neslin ve toplumun deistleşmesine, ateistleşmesine hizmet etmek çapıyla yaptıkları adımların altında bunların aslında inanmadıkları halde bizi aldatmaya çalıştıkları için kendilerini Müslümanla İslam'a nispet ettiklerini söylüyor. Ayetin devamında da fe kulubihim maradun fazadahumullah maradun ve lehum azabun elim bima kan diyor. Kalpleri kalpleri kalplerindeki fitneleri, fucurları, küfürleri küfürlerinden kaynaklanan bir hastalık kalplerinde vardır. Allah da onların bu hastalıklarını sapıklıklarından, taassuplarından ve nefretlerinden dolayı arttırmıştır. Söyledikleri yalanla karşılık da onlara elem dolu bir azap hazırladığını söyleyerek Rabbul Alemin aslında tarihsel olarak böyle insanların var olduğunu, olmaya devam edeceğini, Müslüman bir insanın bunlara karşı uyanık olması gerektiğini, kendini İslam'a nispet eden Truva adlarının, Trojanların, Mankurtların, İslam'ı tahrif hareketlerine karşı bir Müslümanın sürekli uyanık olması gerektiğini, uyanık olmadığı takdirde de mutlaka kendisini kaybederek bir şekilde bu hainlere yenileceğini söylüyor. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın asla nefsinden, ve hevasından bu dine bir şey katmayacağını, o her ne konuşursa mutlak vahiy olduğunu ayet-i kerimelerde allah Teala net olarak söylüyor. Nitekim Necm suresinde وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَّ مَا ضَلَّ ma وَمَا غَوَّ وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُّ يُحَيَتِنْدَ bildirdiği üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir şekilde nefsinden bu dine bir şey katamayacağını, kattığı takdirde helak olacağını, mutlaka Allahu Teala'nın azabına müstahak olacağını açık ve net olarak ayetler bildiriyor. Nitekim Baktığı zaman yıldızı and olsun ki arkadaşın, dostunuz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sapmadı ve batıla da inanmadı.